Ben demiş bir sıkıntı bastı içime demiş. İçinde yabancı kimse var mı demiş. Demişler ki içimizde yabancı kimse yok. Zira demiş bana bir sıkıntı bastı benim içime demiş. Yok demişler ama buraya demişler birisi baston getirdi bırak demişler. Az evvel burada dursun diye. O var demişler. Yani yabancı bir şey yok mu demiş. Bir baston var demişler. Bizim değil o. Ha, onu çıkarın dışarı demiş. Baston atın dışarı. Atmışlar sonra efendi küşat olmuş. Yani kabız hali kalkmış, bast hali gelmiş yani. Başımız kalmış. Onun için o gün duada bir zat-ı muhterem vardı orada oturuyoruz zat-ı muhterem. O olduğu için orada dua öyle oldu. Gün olur, saat olur, vakit olur, vakti ebreka olur. Efendime söyleyeyim, bazen de böyle bazı zevat gelir, oturur, kurutur. Hatta burhan gösterirler vefailer de mümkün olursa orada kan çıkar. Yani buradan vururlar şişini ve göbeğini arkadan çıkartırlar. Sonra İznillahi Teala şöyle çekerler, Bismillahirrahmanirrahim tükürerler, kapatırlar onu bir şey yok. Buradan vurur bu şeyi efendim, şişi buradan çıkartır. Eğer mümkün varsa orada yani böyle kabus halindeki yaptırıcı adam varsa orada kan çıkar o vakit. Gözünde. Çünkü gözler, gözler ruhun penceresidir. Bazı göz vardır insana böyle bir kere baksın, adamı âlâ-i illiyyîne götürür. Bazı göz vardır böyle bir baksın adamı esfel-i safilîne indirir.
Allah Allah.
Göz, yüz.
Allah ya. Allah ya.
Ne? Ruhun penceresidir gözler. Ya. Efendim. Sultanahmet Camisi, Sultanahmet Camisi yapılacakmış. Sultanahmet Camisi'nin yerinde büyük bir çınar ağacı varmış. Bunu ben Ayasofya Camisi'nde, bir zamanlar cami de Ayasofya Camisi, oraya ben gidiyordum. Ders okuyordum orada, tefsir okuyordum. Hacı Hayrullah Efendi. Dersimiz Sure Yusuf'a gelmişti. Efendim orada Hoca Efendi bunu anlattı. Bu hikayeyi anlattı. Büyük bir ağaç varmış. Sultanahmet Camisi'nin yerinde. Cami yok orada.
Evet.
Sultan Ahmet Han demiş ki bu ağacı kesiniz ve buraya cami yapın demiş. Burası en güzel yer demiş. Hakim. Oradan biri demiş ki padişahım demiş, ağacı kesmeye lüzum yok demiş. Ne olacak? Bir adam var, gelsin böyle bir baksın, yıkar demiş.
Allah.
Canım böyle şey olur mu demiş. Böyle şey olur mu demiş. Padişah. Eve uçuyor ben demişler yani. Halep'te ben arşını bu kadar arşın yol atladım. Yani burası arşın burada kabildim getirdim gördüm.
Allah Allah.
Getirmişler adamı. Adam gelmiş. Demişler ki sen bu ağacı devirebilir misin demişler. Bakıyor. Hay hay demiş. Bakıyor böyle ağaca doğru bakıyor. Bir bakmış böyle ağaca. Vıy! Vıy! Hocamın dediği gibi yapıyorum yani. Demiş. Ağaç yerinde duruyor. Hiçbir şey olmamış.
Demiş ki bu ağacın üzerinde kuş yuvaları var. Kuş yuvalarında çitlembik dalları var demiş. Onları aşağı indirin diyor. İndirmişler. Sonra tekrar bakmış. Vıy vıy demiş. Nerede demiş? Çatır, çutur, paldır, gümbür, ağaç. Hak eksan.
Ha.
Padişah da bu zata ikram olmak üzere bunun iki gözünü çıkartmış.
İyi yapmış.
Ha, ve ona maaşa bağlamış onu.
Vay be.
Devletin hazinesinden, cebi humayunundan maaşa bağlamış. Demiş ki senin gözlerin zarar veriyor halka. Zarar verdiği için bu senin gözünü çıkaracağız ama maaşa bağlamış onun gözlerini orada. Bunu anlattı Hoca Efendi. O işte Bab-ı müteferrikan Hazreti Yakup diyor ki gittiğinizde bu Mısır'a müteferrik kapılardan içeri girin diyor. Şimdi hepsi o Yusuf kadar güzel değil ama Yusuf'un kardeşleri hepsi. on bir tane çocuklar hepsi bir şeyde girerse ne olur? Onun için diyor Hazreti Yakup. Mısır'a gittiğiniz vakit diyor. Bab-ı müteferrikan ayet kelimeleri geliyor. Bu kapının baş tarafı gelmedi. Müteferrik kapılardan girin diyor Mısır'a diyor, şehre diyor.
Allah Allah.
Kale kapılarından.
Vay ya.
Neden? Çünkü birisi bakar böyle bir gözlü adam götürür adamı. Sonra bunu Hoca Efendi anlattıktan sonra dedi ki bizim dedi Nevşehir'de bir Ali Baba vardı. Ali dayı derdik kendisine. Bu adam dedi gözleri metameliydi dedi. Efendime söyleyeyim. Yüzüne perde çekerdi böyle. Peçe. Kadın gibi peçe çekermiş yüzüne. Peçe. Efendime söyleyeyim. Bir gün diyor bir delikanlı bir ata binmiş. Yağız bir ata geliyor. Gelirken demişler ki Ali dayı şu delikanlıya baksana demişler. Demiş ki çocuklar demiş. Beni günaha sokmayın demiş. Günahtır yap bakmayayım ben demiş. Allah aşkına bak demişler. Hoca diyor ki böyle perdeyi açtı yüzünden peçesini kaldırdı. Bir baktı atın ayağı sürttü, vurdu dedi. Delikanlı bir tarafa at bir tarafa dedi.
Aman ya.
Bunu gözümden gördüm dedi. Bu da öteki anlattı, öteki anlattığım dedi. Tarihi vukuatı o dedi. Bunu gözümden gördüm dedi Hoca Efendi. Ben de gördüm. Bursa'da bir evde oturuyorduk biz. Ben o vakit efendim, çocuk değildim ama çocukla gençlik arasındaydım. Sabah kahvaltı yapıyoruz. İlkbahar. İlkbahar işte yaza, yaz, yaza doğru böyle. Bir ağaç var bahçede. O vakit Bursa'nın evlerinden tüplerden su geçer. Her evde su vardı. Pınarbaşı suyu vardı Bursa'da. Sokakların başında çiçeği terkozlar vardı, akardı, hayratlar vardı. Şimdi hepsi kurumuş, Kerbela'ya dönmüş. Yok, su yok Bursa'da.
O kadar.
Su kalmamış. O vakit böyle her evden su geçer böyle küplerle. Her sokağın başında terkozlar var, hayrat terkozlar. Su akar, şakır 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 şakır. Kış yaz Bursa'da. Şimdi Kerbela olmuş. Sıcak suda kalmamış. Oraya gittik, apsamamışa çıktım ben. Annem, e, hemşirem oturduk, sabah kahvaltısı yapıyoruz. Komşu böyle duvara merdiven dayamış. Çıktı. Bize de bir ağaç var, erik ağacı. Nasıl pıtrak üzerinde erik var ya. Her taraf erik mübarek. Öyle. Aa, ne kadar erik var ağaç üzerinde dedi. Söz bitmedi. Dörde ayrıldı ağaç. Çat böyle. Bunu da ben gördüm yüzümde. Yani bunu ne yapacağız buna karşılık? Muavvizeteyn okumalı. Muavvizeteyn. Kul a'udhu rabbil felak, kul a'udhu rabbin nas.
Çitlenmek de faydalı.
Çitlenmek şey etmez, hiç nazar değmezmiş çitlenmek üzerine. Şimdi şey var bir de Ahlak-ı Alâi diye bir kitap var. Ahlak-ı Alâi kitabı. Onda da bir hikaye var böyle. Onu anlatayım. Öyle Ahlak-ı Alâi'de bir adamın birisi dışarı gidermiş, kazanırmış, para kazanırmış gurbete. Develer yükü eşyasını alır gelirmiş evine kadar. Bazı birisi de varmış, onu çekemezmiş. Haset adam çekemezmiş. Gene geldi pezevenk, gene döndü, doldu, doldurdu getirdi, gene doldurdu getirdi böyle. Onun için herkese gösterilmez. Cüzdanını, müzdanını, paranı, maranı göstermeyeceksin. Üç şeyi muhafaza et, bakırlar. Üsür, zebeke ve zehabike ve mezhebike, mezhebinizi, paranı gittiğin yolu söyleme, gösterme kimseye. Getiriyor mu? Görüyorlar böyle. Eski adamlar zembile koyarlardı. Zembil içinde sen bil derlerdi. Camakanda görülen, camakanda görülen şeyi yemezlerdi eski adamlar. Çünkü neden Peygamber diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir, bir kimse görür bir şey diyor. Ondan yemezse ondan bir hastalık peyda olur. Ona çare olmaz diyor. Kanser oldu işte, kanser. Ya onun için mesela adam geliyor, koymuşlar baklavayı üzerine kaymakları böyle böyle. Asker geliyor, asker, garip, yok. Geliyor, aha böyle bakıyor karşıda. Hele çocuklar. Hele çocuklar geliyor, dondurmacının başından böyle baş. İşkembecinin başında kediler. Dondurmacının başında çocuklar. Miyav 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 bir başına aşağı. Ağlıyor. Anne dondurma alsana bana versen. yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruş kim verir ne? Kadın para, yirmi beş kuruş para zannediyor kadın. Dondurmacı vermez, iki buçuk para bile vermez. Hain. Domuz seni. Ulan bir daha versene parça. Ne yapıyorsun parayı götürürsün değil mi çocuk? Çocuk ağlama vermez. Karşıdan gösteriyor. Ağlıyor ağlıyor kadıncağız. Ekmek parasını çocuğa veriyor çocuğun bağırmasına feryadını. Neyse böyle çekemezmiş bunu. Bir bakıcı varmış böyle gözüne tamele ona gelmiş. Dinle bak kanatıyor derdine geçti. Demiş ki benim bir komşum var gurbete gidiyor. E, para kazanıyor, külliyeti para getiriyor. Ben bunu çekemiyorum, rahatsız oluyorum. Gel şuna bir bak kaç parayı sana vereceğim. Şu pezevengi bir helaket demiş.
Vay Allah.
O göz. Demiş ki o göz, bakıcı adam, kötü gözlü. Ben demiş buna bakar yaparım ama demiş. Bu beni tanırlar demiş. Bilirler ben ne olduğumu demiş.
Oo.
Ben tanınan bir adamım. Bak yerinde söylüyorum. Ahlak-ı Alâ kitabında. Benden bilirler. Onun için demiş sen beni öyle bir yere götür ki bizi kimse görmesin. O kervanın geldiği yoldan biz bakalım ben yapacağım yapayım. O kimse görmesin kaçalım. Peki. Götürmüş adamı şey oldu, bakıcı o adam. Kervan bilmem nerede karşı ufuktan görünmüş. Bunlar ikisi bir henda yatmışlar. Bak işte geliyor görüyor musun? Almanya'dan doldurma eşyaları geliyor. Bak karşında. Bak nerede yahu diyormuş o bakıcı. Nerede? İşte görmüyor musun ya bak çıkarttı çıktı. Bir dönmüş. Lan senin ne gözün ne çok gö- iyi görüyor demiş.
Hayda.
Onun gözü kör olmasın mı Hazretin gözü?
İyi, iyi oldu.
Ona bakmış çünkü. Hayda. Onun, o kitapta öyle var yani. Ha, bu, orada. O, o Hazretin gözünü kör etmiş.
İyi oldu.
<laughs> Bakın o tarafa doğru.
Ha, şimdi bazı, bazı gözler de var. Onlar insanı ihya ederler. Mesela hastaya gelir okumaz o. Böyle bir bakar gider. Kaldırır onu. Yok işte. Ya gözden güzel şey var. Yani her, her kulağa tabii müyesser değil bunlar böyle şeyler.
Allah.
Yani neden icabette konuştum ben bunu?
O günkü duaları.
Ha işte. O gün açılmadı. Açılmadı.
İyiydi gene. Bugün daha iyi.
Neyse yaptık başka. Böyle zuhur etti. Cenab-ı Hak benim bir şey oluyor bazen. Bazen bazen öyle, bazen öyle filan, bazen öyle.
Allah razı olsun.
Namazda öyle değil mi? Eğer namazda bazen insan bir huzuzat yani duyar, bir zevk alır. Her namazda onu duysa yaşayamaz ki o. Yahut bir ayet okur İmam Efendi, onun şiddetiyle ağlar. Her seferinde öyle olsa yaşayamaz adam. İkinci sefer okudu mu da ağlamaz. Aynı ayet dinlediği vakitte. Neden o? Yani zamanı bazen yağmıyor, bazen yağmıyor. Onun gibi rahmet düşüyor, bazen düşmüyor. Evet. Ya bir gün bizim büyük efendi çıkmış kürsüye, dua etmiş, çıkmış kürsüye. Dedi ya Rabbi, bu herifler ne isteyeceğini senden bilmezler dedi.
Allah.
Sen de bildiğinden şaşmazsın zaten. Fatiha demiş, aşağı inmiş. Yürümüş, anladın. O lafı ne uzatıp başını artacağım seni şimdi. Sabah namazını kıldım ben. Bir koluma bir ağrı girdi. altmış, altmış sekiz senesi, altmış, altmış yedi, altmış sekiz. Kaç sene olmuş? on beş sene var. Evet. Neci var orada polis mütekahidi. Geliyor camiye geliyor, iyi bir şey. Namazda abdestli. Polisin de kılmadıkları için kılıyor. Polisin kılmamış. Ondan beraber gelip koluma ağrı girdi dedim. Başladım ben ağlamaya yolda. Korkunç bir şey. Aman efendi, aman merdivenden çıkmayalım dedi. Bizim evin oraya gitti. Merdiven çıkılıyor. Arka yoldan döndük geldik. Ekmek de almıştım. Ben yavaş yavaş merdivene sürükleyip çıktım. Kapıyı açtım, içeri gittim. Yattım. Ağlamaya başladım. Ağlıyorum bir taraftan. Öyle bir ağrı koluma vuruyor. Bu nasıl biliyor musun? Dayanacak gibi değil. Böyle soğuk soğuk terler döküyorum başımda. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedik. Gidiyoruz galiba falan dedik. Sonra biraz hafifledi. Ailem ne oldu mu oldu falan biraz şey dediler. Ovuştular, ovuştular. Havacı var. Sonra durdu ağrı. Biraz hafifledi yani. Geçmedi. Ben öyle ufak tefek hastalıklara kulak vermem. Gelirim ben. Zikrullah'a ibadet gelirim. Hastaya gelirim, iyi olur giderim. Yani bazıları var benim hasta olduğum gibi olsa hiç kalkmaz. Ya da hastayım ben. Bir kulçu yatar gibi. Ben hasta oldum mu yürürüm ben dışarıya doğru. Ne ki devrileyim yollarda falan. Bu gibi böyle oldu. Ameliyata gittiğim vakitte yıkıldım. Tuttular götürdüler ameliyata yatırdılar beni. Ameliyat oldum yani. Neyse. Geliyorum burada bir deli olan vardı. Gördü. Hoca nedir bu hadise? Benim bir sağ koluma benim bir ağrı girdi. Nefes aldırmıyor bana. Aman dedi o ağrılar tehlikelidir dedi. Kalpten geliyor dedi. Hayır kalpten gelmez. Nereden geliyor? Allah'tan geliyor. Evet, nereden geliyor? Allah'tan geliyor. Ya aman sen dediğin gibi sen bırak şimdi bildiğin sen bildiğinden şaşmazsın dedi. Ben seni doktora götüreceğim. İlle gideceksin. Yapma etme etme be. Zorla beni aldı götürdü Muin Bey'e. Sen tanırsın Muin Bey'i. Kalpçi.
Galatasaray'a gittik oraya. O tanıyor beni Muhim Bey. Kitap almaya geliyor karşıya. Kitap bana adam. Vay Efendi Hazretleri maşallah gel otur bakalım. Ne oldu? İşte namazdan çıktım sabahleyin gelirken buradan bir ağrı böyle vurdu ve çene kemiklerime dayandı. Buraya kadar bir şöyle oldum böyle. Ama bu tehlikeli bir ağrı. Tamam. Şimdi sen bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen bak münevver adamsın. Ayağında şalvarın yok, pantolon giyiyorsun. Sakalın yok, sakalını tıraş ettiriyorsun. Delikanlı gibi oluyorsun. Evet, bana söylüyor. Namaz kılmayacaksın. Niye? Niye kılmıyorsun namaz? Ben düşünüyorum. Seni ben yatıracağım. Yani ben hiç böyle kımıldamayacaksın on beş gün. Muayene ettirip bakacağım şeyin kalbim. Bu senin kalpten geliyor bu. Ölürsün. Canım, ölürsek ölürüz. Bir dava değil. Ben, ben tekin, tekin adam değilimdir. Sen eşyanı hazırla. Hastane dönmesine yatak ayıracağım. Şişli Çocuk Hastanesi'nde. Peki. Eve geldim. Ben bizim bacıya dedim ki sultana bana şey hazırla dedim. Pijama pijama entari, ben pijama giymiyorum, entari giyerim. Sünnet çocuğu gibi. Orada Rumeli Hisarı'nda ben entari gibi dışarı çıkıyordum, ben oturuyordum. Orada çocuklar geçiyorlar denizden bağırıyorlar. Amca sünnet mi oldun diyor. <laughs> Ulan sünnet olur mu? E, entari gayet rahat oluyor. Hani şey, entari giymeli rahat oluyor yaz günü. Serbest bırakmadı, entari giymeli sen. Ne var? Efendim, şu, Suudi Arabistan kralı şey gitti de Amerika'ya Kennedy öyle söyledi. Bak sen terliyorsun dedi. Ben entari içindeyim dedi. Sen de entari giy dedi. Diye terlemezsin böyle rahat rahat. Şimdi bizim hanıma dedim hazırla dedim entari entari ne varsa. Ne olacak? Hastaneye gitsin. Nereye? Çocuk hastanesi. Nerede çocuk hastanesi? Şişli. Nerede? Yani ben çocuk olduğum için beni çocuk hastanesine yatırıyorlar. Ben daha yaşım altmışa vardı, yetmişe vardı. Birkaç çocuktan kurtulamadım. Adam olamıyorum ben. Adam olduğum için sağlık vereceğim. Adam, çocuk çocuk gibiyim ben hakikaten. Şakacı yaparım, şakacılık yaparım, bilmem yaparım, filan, ne ucu bile. Olmaz dedi bizim hanım. Ya niye olmuyor? Orada güzel güzel hemşireler vardır. Sen efendime söyleyeyim, senin ağzın şey ki, sen gevezesindir. Kadına laf atarsın, bilmem ne olur filan filan. Hakkı, hakkı kadın. Kıskanması lazım değil mi? Benim gibi adamın kıskanması. Kıskanması lazım. Şey, ben seni genel gel de gitmiyorum. Hazırla bavulu. Gitti. Ne olur? Hacca gideceğim. Biz geldik buraya oturuyoruz. Muhim'e gel çarşamba günü. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Ne geldin ya? Yatak hazırladım oraya geldik. Hacca gidiyorum ben. Ne hacca? Vallahi ölürsün, billahi ölürsün. Senin hastalığın çok mühim. Müthiş bir hastalık var sende. Ölürsün. Dedim yani hacca giden ölüyor da burada kalan dirim kalıyor yani. Herif hacca gidiyor, geliyor, buradaki ölüyor. O gelmeden evvel. Benim öyle oldu. Biz gittik, Ömer Ağa öldü. Ben hacda gittim, Ömer Ağa bizim yerimizi kullanmadı. Benim ben hacca gittim, Şevket öldü. Mecnun başı.
Dedim ya yani hacca giden ölüyor da burada kalan sağ mı kalıyor dedim doktora. Hacca gidiyorum. Ölürsün. Ölürsem ölürüm. Ne olmuş yani? Hacda ölürüm. Bitti o kadar. Sen şimdi zannediyorsun ki ben şaka söylüyorum bunu. Doğru söylüyorum. Korkmam ölümden ben. Ama gel seni atacağım deseler insan bir çekinir. Ayrı da o gayrı hadi. E, hayvan bile akrep bile insanı görüp kaçıyor. Niye beni öldürecekler diye akrepine razı olmuş. Ölümden korkuyor. Akrep bile. Hamam, hamam böceği bile kaçıyor aşağı yukarı. Ama korkmuyoruz elhamdülillah bir şey. Allah azap etmesin de hani alemin de yani ahiretimiz var burada.
Amin.
Ölürsün, ölürsem ölürüm dedim. Gitti, ben hacca gittim.
Hayır.
Geldim, mühim öldü. Ben hala sağım.
Elhamdülillah.
Doktor gitti abi. Ben bedel gönderdim onu.
Allah. Allah Allah.
Peki, işime, ha, işime gelmez.
Hala bekliyor.
Peki, bedel gider. Hiç.
Aman yarabbim.
Birisi öyle söyledi bana. Ben geliyor orada, çarşıya geliyor. Hacı Muzaffer Efendi burada mı oturuyor? Evet buradaydı ama maalesef öldü. Allah rahmet eylesin. Adam da şaşırıyor. Allah Allah, subhanallah. Öldü mü? Ruhuma Fatiha okuyor dedi. Yolda rast geldi. Ayol seni öldü diye biz hatim okuduk sen diyorsun. Niye? Çarşıya geldim orada bir adam öldü dedi. Mala başka benden benim ismine girip mal, al, al, mal almak diyenlere benim söylemişim söyleme öldü diyorlar orada. Sonra o öldü, ben namazını kıldım onu.
Allah.
Teşhisini de ben yaptım.
Ya. Evet.
İşe gelmiş. İşe kardeşim. İşte pantolon evliya bu. Sakal evliya olur o. Tamam mı? Çarpılır o.